Uf, acil para kazanmamız lazım. Acil.
Herkese merhaba, herkese selamlar. Bitcoin çakıldı. Yatırımcıya büyük şok. Bitcoin ve kripto paralar neden düşüyor? Bitcoin'in adeta çakılmasını izledik. Son iki gündür Bitcoin'deki sert düşüş nedeniyle kripto para piyasası çalkalanıyor. Son yılların gözde yatırım araçlarından olan Bitcoin'in son dakika şoku insanların üzerinde yaşanmaya başladı. Bitcoin'in ani düşüşü altcoin'lerin hızlı düşmesine neden oluyor. Bitcoin'deki sekiz bin dolarlık düşüş altcoin'lerin de erimeye neden olmasına sebep oldu. Bitcoin ve altcoin'lerdeki aşağı yönlü hareketlilik sanal paralarla ilgili akıllara pek çok soru işaretini getirse de yatırımcısını kripto paralardaki sert düşüşün ve olumsuz dalgalanmanın devam edip etmeyeceğini merak etmeye başladı. Peki Bitcoin ve kripto paralar neden düşüyor? Bitcoin neden bu kadar düştü? İşte Bitcoin'deki düşüşün sebebi ve altcoin'lerin son durumla ilgili bu videomuzda yer vermeye çalışacağız. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz ve değerli yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Yine Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından da bana mesaj yazaraktan iletişime geçebilirsiniz. Gelin hep beraber videomuza başlayalım ve konularımızı değerlendirelim. Son bir iki gündür kripto para piyasası çalkalanıyor. Son yılların gözde yatırım aracı kripto paralardaki son dakika düşüş adeta şok etkisi yaratmaya başladı. İki gündür devam eden önlenemez düşüş yeni nesil yatırımcı aracı olan coinler kripto para piyasasında tedirginlik yaratmaya da başladı. Cumartesi akşam saatlerinden itibaren başlayan Bitcoin'in sert düşüşü kripto para piyasasını adeta salladı ve yerle bir etti. Bitcoin'deki sert düşüş altcoin'leri de etkiledi. altmış bin dolar üzerinde işlem gören Bitcoin dün sabah saatlerinden itibaren bir anda dibi gördü ve elli bir bin dolara kadar geriledi. Bizim burada elli üç bin dolardan aşağı inmesi tehlikeli olduğunu söylüyorduk. Maalesef elli bir bin dolara kadar geriledi. Bitcoin en yüksek altmış üç, altmış üç bin beş yüz doları görmüştü. Peki Bitcoin ve kripto paralar neden düşüyor? İşte Bitcoin'in düşüş sebebi arkadaşlar. Bitcoin'deki sekiz bin dolar hızlı çöküşün kesin olarak bilinmese de analistler Amerika'daki hazinenin birkaç finans kurumunu kripto para birimlerini kullanarak kara para akladığı için cezalandırmayı planladığı söylentisinin etkili olduğu tahmin ediliyor arkadaşlar. Bitcoin'deki sert düşüş altcoin'leri de vurdu.
Bitcoin'de yaşanan son dakika dalgalanmalar ve değerinin elli bin, elli bir bin dolara kadar gerilemesi diğer kripto paraları da salladı. Özellikle Ethereum, Litecoin, Cardano gibi pek çok altcoin'ler yüzde yirmi beşi bulan değer kayıpları da yaşadı. Peki Holo, BitTorrent ve Dent yatırımcısına neden bu kadar büyük şok yaşattı? Türkiye'de ciddi yatırımcıları olan altcoin'lerden Holo yani H O T ve BitTorrent yani B T T ve Dent gibi coin'lerde çok fazla değer kaybetti. Tesla C E O'su Elon Musk'ın sık sık tweetleriyle desteklediği popüler altcoin'ler olan Dogecoin ise yirmi dört saat içinde yüzde yirmi beşi aşan oranda geriledi. Suni şişirmelerle bu kadar ileri gidebildiği halde yatırımcısına her zaman uzak durmasını Dogecoin'den söyledim. Çünkü birdenbire düşebilir ve elinize o Dogecoin patlayabilir. Bunun için biraz dikkat edin. Söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüşlerimi sizlere iletmeye çalışıyorum. Peki kripto paralar spekülasyona mı açık? Amerika Merkez Bankası Fed'in başkanı Jerome Powell geçen hafta Bitcoin'in ödeme yapmaktan çok spekülasyon için bir araç olduğu için biraz altına benzediğini açıklamalarını yapmıştı. Peki Bitcoin suçu kolaylaştırıyor uyarısı Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın da kripto para biriminin komik bir iş olduğunu söyleyerek Bitcoin'in suç işlemeye kolaylaştıran bir rol oynadığını belirtmişti. Türkiye'de de ödeme olarak kullanılması yasaklanmıştı. Geçtiğimiz hafta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın kripto para birimlerinin bir ödeme yöntemi olarak kullanılmasını yasakladı. Peki bundan sonra BitTorrent ve Holo'da bizleri neler bekliyor? Şimdi gelin onlara da bir göz atalım yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizleri kıpkırmızı bir tablo gözümüzün önünde sergiliyor. Gerek Bitcoin'deki, Ethereum'daki ve diğer altcoin'lerdeki düşüşleri burada hepsini tek tek görebiliyorsunuz. Maalesef bu pek sık sık karşılaşmadığımız, genelde şu yüksek üst coin olan BitTorrent, Bitcoin ve Ethereum'da bu kadar sıklıkla kırmızı yanmadığını görmüştük. Ama alt piyasalarda etkiliyor gördüğünüz gibi. Peki BitTorrent'ten son durum nedir? Neler yaşanıyor? Gördüğünüz gibi inişler çıkışlar yine devam ediyor mu? Bir onlara bir göz atalım arkadaşlar. BitTorrent dediğim gibi yatırımcısını çok üzdü ve pek çok kişi şu an artık beklemekten sıkılaraktan zararına satışlar yaptı. Bu da BitTorrent'in daha da düşüş yapmasını ve buradaki arkadaşların zar-, zarara satış yaparaktan Dogecoin'e yönelerekten oradan günübirlik zararlarını çıkarmaya çalıştıklarını gördük. Bu tehlikeli bir oyun benim, benim görüşüm.
Holo'da da aynı durum. Gördüğünüz gibi inişler çıkışlar devam etti. O da yatırımcısını artık bezdirdi. Çünkü haftalarca bekleyen yatırımcı Holo'dan umudunu keserekten yine Dogecoin'e buradan zarara satış yaparaktan Dogecoin'e geçiyor ve oradan da günübirlik olarak zararını çıkarmak için uğraşıyor. Yine pi-, piyasalara baktığımız zaman, altcoin piyasalarına baktığımız zaman genelde hep kırmızı ışıkları görüyorsunuz. Ve nedense hep böyle kırmızı bir ışıkla karşı karşıyayız. Bunun sebebini az önce sizlere anlattım. Peki bu kırmızı ışıklar ne kadar devam edecek? Artık biz geri herhangi bir işlem yapamayacak mıyız? Veyahut da yani sermayemizi ne kadar daha beklememiz gerekiyor? Daha ne kadar zarara uğrayacağız gibi pek çok sorular alıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber kesinlikle elinizde zarara olan bir altcoin'i sataraktan başka yerden bu zararım çıkacak diyerekten geçmeyiniz. Daha da büyük kayıplar yaşayabilirsiniz. Yani yine kendi özgür iradenizle hareket edebilirsiniz. Ben de gerçekten Bitcoin'e yatırım yaptım. Bitcoin'in bu kadar düşeceğini ben de ummuyordum ama yani şu an yine yatırım yapmaya devam ediyorum. Hep diplerden alıyorum arkadaşlar. Her geçen gün düştükçe ben BitTorrent ile ilgili alışlarıma devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü bu ileride çıktığı zaman bana güzel paralar kazandıracağına yönünde düşüncem var. Aynı düşünce Holo ile de ilgili. Hot'tan da düştükçe, diplere indikçe ben Holo'dan da yatırım yaparaktan alışlarıma devam ediyorum. Çünkü bu da yükseldiği zaman, çünkü en iyi altcoin'lerden iki coin olan B T T ve H O T'tur. Bunlar da piyasada canlanacağını düşünüyorum. O yüzden düştükçe yatırımı yapıyorum. Düştükçe yatırımı yapıyorum arkadaşlar. Umarım zararımızı en güzel şekilde karşılarız. Daha iyi karlara geçeriz. Piyasaya baktığım zaman hangi coin olursa olsun her zaman söyledim bunu zaten. Herhangi bir tanesini seçelim mesela. Şuradan gelelim. Yani şöyle bilinen olsun. Hot olmasın. Veyahut da hot'u mu örnek alalım? Evet, olalım ise de hot coin'imizi bir seçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldik favorilere. Yani eksi on bir kaybetmiş. Bu çıkacak arkadaşlar elbet. Yani zarar. Şimdi bunu sattığım zaman bir arkadaş vardı. Geçenlerde bana söyledi yüz milyar. Abi yatırım yaptım. yetmiş milyar zarara girdim. Şu an elimde otuz milyar para var. O kadar yalvardım, satmamasını söyledim ama sattı. Bu da kendisine yetmiş milyar zarara uğrattı. Yani yetmiş milyar kolay bir kazanan para değil. Ama bekleseydi benim görüşüm olarak en fazla diyelim, örnek veriyorum, yanlış anlama olmasın. Laf meclisten dışarı. Bir ay beklediğini düşün. İnan o yetmiş milyar zararın da kapanırdı ve artıya da geçeceğini ben düşünüyordum. Ama satıp çıktığı zaman arkadaşlar o zararı kimse kendisine yetmiş milyarı vermez. Yani zor da artık yetmiş milyar bir yere otuz milyar sermayen kalmış. otuz milyarı tekrar yüz milyar üzerine çıkarman daha zor benim görüşüme göre. Bekleseydi herhangi bir zarara uğramayacağını düşünüyorum. Yani dediğim gibi bu kırmızılar bir iki gün içinde rahatlayacaktır. Bitcoin kendisini top-, topladığı zaman Ethereum'da etki yaparaktan yani bütün ışıklar artık alacağını söylüyorum. Bu en fazla bana göre bir iki gün daha bile devam edebilir. Ondan sonra geri hareketlilik başlayacağına inanıyorum. Çünkü bu ne ayı sezonu ne böyle herhangi bir piyasada bir terslik var. Sadece açıklamalardan dolayı, güncel piyasalarda yasaklanmasından dolayı insanlarda panik havası yarataraktan insanlar ellerinden çıkardılar. Ellerinden çıkarttıkları zaman arkadaşlar yani hepsinde düşüş oluyor. Herkes panik havasında satalım satalım aman otuzu geliyor ayın şunu yapalım diyorlar. Ya bence yanlış yapıyorlar ama göreceksiniz en ufak bir hareketlilikte, en ufak bir hareketlilikte. Şimdi burada gördüğünüz gibi kırmızı yanan eksilerde bakın, eksi dokuzlarda, onlarda, üçlerde, dörtlerde, sekizlerde olan şeylerin hangi işlem olursa olsun anında mesela B T T'nin anında fırlayacağına inanıyorum. Yeter ki bir hareketlilik olsun, insanlar hepsi oraya çullanıyor nedense. Hemen biz bunu alalım, günlük alıp satalım. Bir bakıyorsunuz on lira olan şey iki üç saat sonra yüz lira olmuş. İnsanlar hala almaya devam ediyor. Aman kâr edelim, günübirlik alıp satalım diyorlar. Arkadaşlar büyük risk, dikkat edelim. Benim söyleyeceklerim bu videoda bunlardan ibarettir. Umarım yani sizlere faydalı olabiliyorumdur. Dediğim gibi psikolojinizi bozmayın. Bekleyin. Bunun başına oturarak da olmaz arkadaşlar. Çıkın gezin biraz ya. Bir iki gün kendinize gelin. Kendinize zaman ayırın. Bir iki gün içinde gelin bakın. Her şeyin düzeldiğini göreceksiniz. Yani ekranın başına kalaraktan onu siz yükseltemezsiniz veyahut da düşüremezsiniz. Beklemekten başka yapacak bir şeyimiz şu an için yok. Dünya çünkü. Dünyanın balinaların balinaları artık onlar kendi etkilerinde piyasanın daha da düşürmeye çalışıyorlar. Kendi görüşüme göre. Onları artık silkeleyip mahvederek sıfırdan geri toplama amacındalar. Göreceksiniz bir iki gün içinde nasıl rekor çıkışlar olacağını hep beraber izleyip göreceğiz. Söyleyeceklerim bunlardan ibarettir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Değerli zamanınızı aldım. Kanalıma abone olursanız, yorumlarınızı yaparsanız, videomu beğenirseniz beni teşvik etmiş olursunuz. Ve ben de sizlere pek çok konuda videolar çekerekten fikirlerimle sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.